Sizlerle birlikteyiz. Toparlıyoruz dükkanı. Şu kamerayı çevireyim. Evet, yukarıda şöyle bir manzaramız var. Dükkanın önü açık Allah'tan. Görüyorsunuz. Mercedes de aşağıda. Hemen Akrapovic şeyini getirdim. <laughs> Hemen şurası cadde arkadaşlar zaten. Ana cadde sayılır yani burası. Şurada BMC var, hemen onun yanı. Şimdi ustalar çalışıyor. Ben buraya ofis takımları falan getirmiştim. İşte onun üstünü örtmüşler. Günaydın, sağ olasın abicim. Şurayı kapayım da. Bu tadilat sürecini size paylaşayım dedim. Burada bir tane daha merdiven vardı. Şöyle yukarı çıkıyordu. Burayı kapattık komple. Bu çok uğraştırdı ustaları. Yavaş yavaş toparlayacağız işte bakalım hayırlısıyla. Ustalar çalışıyor. Burası sizin alanınız olacak. Burada bir duvar ördük, işte kapattık burayı. Şu şekilde. Dükkanın burasını, hani ön tarafını, servis girişini buradan yapacağız. Önden müşteriyi karşılayacağız. Arkadan bir giriş var işte buradan böyle tak diye. Şimdi onu da ineceğim, göstereceğim. Dükkan bayağı büyük arkadaşlar ya. İşimizi görür burası bizim. Yeterli yani bence. Dükkanı gri gri yapıyorum. Suzuki VL250 güzel motor. Teşekkür ederim abicim. İşte burada da duvarlara tadilat yapıldı komple. Böyle koyu gri olacak buralar arkadaşlar böyle. Tablolar falan getirdim. Şu tuvalet bir elden geçecek, temizlenecek. Eksikleri giderilecek. Sağ olasın abicim. Koyu gri yapacağız böyle. Şimdi moda biliyorsunuz. Bir tane lift sipariş ettim. Geldi o. Bir tane hidrolik alacağım. Daha sıfır bakın. Onu da örtelim üstünde şimdi. Biraz torba var, bir şey olmaz. İşte bu kısımlarda bayağı bir şey vardı. Oraları hallettik. Kolay gelsin abi. Ben tabloları getirdim gene. <laughs> Bende bir tablo hastalığı var biliyorsunuz. Bunu dükkana böyle çeşitli yerlerine asacağım. Şurada Godfather var. Bunu asacağım böyle şeye. <laughs> Girişe. Şurada bir tablo var. Mankenleri getirdik gene. <laughs> Bunlarla hastayım. Bunlarla şöyle bir elini ayağını toparlarız. İşte buradan da bunlar açılıyor sürgülü. Buradan giriş yaparız servise. Şu kısım komple servis alanı olacak işte böyle. Şimdi videoda şey olmuyor ama gerçekte canlı görseniz çok büyük bir yer burası. Hani video ufak gösteriyor niyeyse. Normalde çok büyük.
Ay ay. Vallahi bu devirde böyle bir şey girdik ama inşallah alnımızın akıyla çıkarız. Herhalde tahminim şöyle bir 3-4 güne boyası, badanası her şey bitmiş olur ya. Şu yazıları sökeceğiz. Eskiden bu laboratuvarmış burası arkadaşlar. Bunları sökeceğiz. Bunları da yalnız ısı tabancası lazım. Yoksa böyle çok zor sökülüyormuş bunlar. Mercedes de burada. <laughs> Akrapovic şey getirdim bir tane. Önü de falan açık yani. Havalar var. Önümde park var. Güzel. Hemen Karabağlar ana cadde zaten burası. Giriş. Güzel ya dükkan. Benim içime sindi yani. Merhaba abi. Sağ olasın. Teşekkür ederiz. Öyle yani. Yer güzel. Bakalım siz ne diyorsunuz? Bak gene motor sorusu soruyorsunuz ya. <laughs> Tabii canım, Turan'la çalışacağız ya. Şunu bir ışığını bir açayım ya. Göremiyorum. Heh. Eski dükkanda duracak yer yok. Ya şimdi zaten benim en büyük idealim ne biliyor musunuz? Şimdi burada ya maalesef eski dükkanda çok dağınık her şey biliyorsunuz. Yani burada onu yani izin vermeyeceğim. Yani bir tane de depo var. Olmadı oraya depoya götüreceğiz motorları. Oradan tek tek getireceğiz. Yani o dağınıklık şey olmayacak yani burada. Tertemiz böyle olacak. Her şey yerli yerinde. Yani en büyük şeyim o yani. Bu iş gerçi ona pek izin veren bir iş değil ama yani elimden geldiğince böyle derli toplu bir yer olmasını istiyorum. Yani en büyük şeyim o. Yoksa bir şekilde eski yerde devam ederdik. Yer güzel ya. Yani ben de beğendim yeri. Aynen. Yani o şey, o konsepte şey vermeyeceğim. Yani ona yani izin vermemeye çalışacağım. Yani olmadı burada farzı misal. Yani normal bakımları yaparım. Temel bakımlar, scooter bakımları, şunlar bunlar falan. Ağır işleri diğer atölyelere falan götürürüz işte. O şekilde yapacağız inşallah. Ya şeyi güzel şimdi ne biliyor musun? Şimdi abi pahalı şeyler var. Şimdi ben niye böyle ısrar ettim yani bu tarz bir şeyde? Bir kez yerleşim yeri değil işte. O noktası rahat. Kimse şikayet edemez. Esnafla aramızı iyi olur zaten. Ben genelde diyaloglarım iyidir insanlarla. Ondan sonra bir de site güvenlikte mesela o kapı mesela akşamları kapanıyor arkadaşlar. Burada 3 tane bekçi dolaşıyor. Her yerde kameralar falan var. Yani güvenlik açısından da tercih ettim yani bunu. Şimdi normalde mesela atıyorum başka bir dükkan bulacağım. Patlatacaklar oraya, götürecekler motorları. O da sakat yani. Yani 500 lira aidat alıyorlar bunun için ama olsun, verilir yani. Sonuçta güvenlikli bir şey kuruyoruz. Site kuruyoruz yani. Sistem kuruyoruz pardon.
Ya yapacağız işte abicim de anca işte. Ya bu süreç çok zor ilerliyor ya. Yani internet alışveriş falan onların hepsini yapacağız da. Yani kolay bir süreç değil yani. Baksana adamın dükkanları falan ne güzel yapmışlar ya. Adam ürün falan. Aslında bu dükkan tam bizlikmiş ya. Baksana bunun önüne öyle bir şey yapsan 10 numara dükkan olurmuş ya burası. Millet almış burada zamanında. Abi bak sana bir söyleyeyim mi? Geçen sene şu şeyin ucunda bir tane dubleks dükkan vardı böyle. Sahibinden de gördüm. Adam 150 bin lira istiyordu ya geçen sene. 150 bin lira istiyordu. Hatta Turan dedim ki ulan gel gidelim alalım dedim lan. Dursun bir kenarda dedim, kiraya veririz, şey yaparız. Vesaire. Sonra arada kaynadı. <laughs> Bu sene 1,5 trilyon arkadaşlardan başlıyor dükkanlar. <laughs> Ülkenin haline bak. 150 bin lira nerede? Ya bir yıl öncesinden bahsediyoruz. Şimdi olmuş 1,5-2 trilyondan bahsediyorlar. İnşallah abicim ya şöyle bir düzeni kuralım da anca işte siz de görüyorsunuz şu süreci, siz de paylaşıyorum. Her şeye en başından beri ortak oldunuz. Nereden neler yapıyoruz, nereye geliyoruz, bir şekilde gidiyoruz. Hani inşallah hani dediğim gibi Allah yüzümüzü kara çıkarmaz. Devam ettiririz. Ya en azından denedim derim yani. Olmuyorsa da olmuyor, ne yapayım ya. Yani illa zor, her şeyi zorlamayacaksın hayatta. Ama Allah bir şekilde yardım ediyor. Yani bir şekilde ilerliyoruz işte yani. Her şeyde, her yeni bir girişimde daha güzel bir yerler nasip oluyor. Yani bunu da görüyorum yani şimdi biraz da şükretmeyi bilmek lazım. Allah her seferde bana daha güzel şeyler nasip etti. O Bornova'daki mekan için çok üzülmüştüm biliyorsunuz. Adam bizi kapının önünde bekletmişti. 4 saat anahtarı getiriyorum getiriyorum falan filan diye getirmemişti. O gün çok sinirlenmiştim. İşte her şeyde bir hayır var. Burası daha güzel. Burası daha böyle bir derli toplu geldi bana. Hem site olması falan vesaire. Ya ben o açıdan daha mutluyum yani. Sağ olasın abicim ya. <laughs> Her yerimde işteler. Yani bir şekilde bir şeyler yapmaya çalışıyoruz işte abicim ya. Ne yapayım? İşte önü ferah mesela. Baksana abi ana caddedesin. Hem o gürültü yok. Mesela bak park yerleri var burada. Bankamatikler var. Bir sürü kafeterya mafeterya dolu yani şey. Caddedeyiz yani. Bildiğin caddedeyiz şurası yani. Şurası Selgeçen Modeka İş Merkezi yani yer merkezi İzmir'in göbeğindeyim yani şu anda ben. Bundan sonra bütün müşterilerimizi buradan kabul edeceğiz. İşte ağır iş oldu mu falan diğer atölyemize falan var. Şimdi tam daha oraya götüreceğiz. Orada hani ağır işler yapılacak. Burada ya bilmiyorum burada da ne yapacağız bilmiyorum. Onu ayarlarız işte.
Şu an açıkta çok yoğunluk var yani zorlu. Yani şu an işler orada sıkıştı çünkü işleri tamamlamaya çalışıyoruz. Olur ya. Ne yapayım? Olacak yani. Bir şekilde koşturacağız. Başka çaremiz yok. Koşturmayana ekmek yok abi. Daha düşünüyoruz satın almayı. Şimdi bunların sahipleri İstanbul'da böyle çok zengin tipler. Ondan sonra burada bayağı bir dükkanları var adamların yani. Yarısı onlarınmış herhalde. Yani pek şeyleri yok. Anlaşırız yani, anlaşırız. Bir şey bulduk. Ya bir deneyelim bakalım. Belki şimdi şu da var. Şimdi böyle ilk başta böyle şeyler başlıyor. Yaş deneyimle sonra belki ileride benim isteklerimi karşılamayabilir yani. O da var. Belki bir şeyler ters gider eder filan vesaire. Ondan ilk başta bir kiracı olarak girdik. Yani bir şekilde imkanları değerlendirip abimle belki ortak almayı planlıyoruz tabii yani. Ama dur bakalım, deneyelim bakalım be. <laughs> Z1000 yerine dükkanı alsaymışım da. Evet vallahi geçen sene yemin ediyorum 150 bin liraydı ya. En büyük pişmanlıklarımdan bir tanesidir ha. Teşekkür ederim herkese arkadaşlar. Şimdi mesajlara bakıyorum da şimdi. Şey güzel ya. Ya abi sırf önü için o öbür dükkanda biliyorsunuz o ön çıldırttı hepimizi ya. Ya bak şimdi gelmişim arabamı koymuşum mesela. Ne güzel değil mi yani? Kapının önünde duruyor araba. Olmadı otoparklar var zaten, oraya koymam da. Yani orası en büyük şey ferahlık yani. Şeyi güzel. Girişi güzel. İçi güzel olacak dükkanın şimdi çok güzel olacak. Ya şu griye falan boyansın. Abi, şimdi biliyorum video bayağı büyük ya. Abi baksana var şuraya. Yani video şey yapıyor. Şimdi siz gelince anlarsınız yani. Video da küçük gözüküyor. Neyse. Ebatları şey mi yapıyor videonun? Aslında çok büyük ama bak ben burada görüntüden baktığım zaman küçük gözüküyor. Bunu ideal makineden aldım. Şeyden. İşte bunu bir tane hidroliklisini alacağız. Çok pahalanmış abicim her şey var ya, nasıl biliyor musunuz? Olmaz böyle bir şey ya. Her şey ateş pahası oldu. Bugün herhalde şu duvarlara geçerler. İşte burada da açılıyor mu bu ya?
Ha, baksana abi. Bak buradan da çıkıyorsun öbür tarafa. İşte buradan alacağız servis girişini. Müşteri önde karşılayacağım. Buradan alacağız, şu araba çeker. Oradan gelecek böyle hop şuradan şeyler de var. Buradan girecek şaklı içine. Olmadı şuraya bir metal bir şey yaptırırız işte böyle. Buradan girecek. Buraya da cephesi var yani. Çift cephe. Şuradan da böyle şey var. İniş var. Bak şurada kafeteryası falan var. Şeyi var. Güzel ya. Şu dükkan da güzelmiş ha. Ama bu tek kat. Güzel. Her sektörden şey var burada. Buradan direkt giriş yaparız. Hatta şunları hiç söktürmeyeyim. Şuraya bir tane logo yaptırayım geçeyim ya. Lan bunu sökmesi mesele yani. Bunu çok uğraşacağız ya. Bu tarz şeylerin, ürünlerin de şurayı kapatayım da. Şuraya bir tezgah alacağım bir tane yeni. Güzel bir şey alacağım. Burada liftler durur işte. Ya çok şey olmasın, çok eşya olmasın. Gereksiz hiçbir şey olmayacak dükkanda. Yani geçen eski deneyimlerimde o şeyi yaptım. Abi işime yaramayan hiçbir şey dükkanda barındırmayacağım yani. Açık olsun, ferah olsun, az olsun, öz olsun, tertemiz olsun yani. Dağınık olmasın. Tek şeyim o. Kafamda yani en önemli şey vallahi o bende fobi oldu yani. Dağınık olmasın abi. Derli toplu olsun. Anahtarlar güzelce bir arada dursun tezgahta, takımlar. İki tane lift, pompası, çarpıcı tamam. Yeter. Tertemiz olsun yani. Vallahi fobi oldu ya. Gerekli gereksiz deli deli evi gibi dolduruyoruz dükkanı. Hiç böyle elini sürmediğim malzeme orada 3 sene duruyor, 4 sene duruyor. Ne yapacaksın? Niye duruyor orada? Vallahi kullanmadığım masa sandalye bile durmayacak yani. Yani diyorum sana. Vallahi şey oldu ya. Yemin ediyorum fobi oldu ha. Allah. <laughs> R25 üstünde geldik diyor. Bunu da şu şeye astayım ya. Şu emniyet kemeri karşılıyor. Anladınız mı abi? Böyle tertemiz böyle şey bir mekan olsun yani. Pis işler oldu mu onları diğer atölye, bir tane atölye var. Oraya götüreceğim abi. Orada yapılsın. Gelsin burada temizlensin. Müşteri teslim edilsin. Burada müşteri mesela temel bakımlarını yapsın. Yağını değiştirsin, yağını değiştirsin. Skuter kayışını değiştirsin. Temiz işler burada yapılsın. Ağır işler şeyde yapılsın.
Ayarlarız onu ya, bakarız. Aa, şimdi müziği telif yemeyelim de. Bir tane takipçi geldi. <laughs> Dükkana bakma. Tabii Motopit çok büyük şey ya. Çok büyük şeyci. Ay. İkram olur diyor. <laughs> Dur ben şunu çevireyim ya, ne şey yapayım ki. Tamam abicim, böyle bir süreci sizle paylaşayım dedim. İnşallah hayırlısıyla güzel bir yer olur. Hepimizin içine siner. Öyle diyeyim. Ne diyeyim yani. Çok teşekkür ederim arkadaşlar bu süreçte benimle beraber olduğunuz için. Görüşmek üzere, saygılar.